Düdüklü tencereler neden bu kadar pahalı? Bunu bireysel <laughs> olarak soruyorum. Çok merak ettim bunu.
Yapamazsınız <laughs> maalesef. Gerçekten üzücü ama öyle yapamazsınız. Bir şekilde red bildiriminde bulunmuşsa yapamazsınız. Artık opt-out yani <laughs> mümkün değil.
Evet, pandemide ayakkabı alan o kişi beni. <laughs>
<laughs>
Nasıl? Bunlar
Çok çalıştık datayı büyütmek için.
Sonuçta bir eser erken kolay yetişmiyor.
Yolculuk çok uzun bir yolculuk. <laughs> Yıllar yıllar sürer.
Sale'ı herkes anlar. Sezon kelimesi yakın, anlaşılır. Sezon, SS diyoruz, işte Spring Summer. Ama bazen anlatamıyoruz şimdi yani.
Bu yüzden İtalya'da da Starbucks yok zaten.
Maalesef açtılar.
Revotas olarak da bizim zaten yaptığımız işin temeli bu. Biz de sizi çok seviyoruz Fatih Bey. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Değil anne, hayır.
Yok, öyle değil.
Pantulu, papuçlu <laughs> gördük yani. Kadir Doğulu diye bile arıyor yani, sanki orası Google'mış gibi. Belki başka bir şey arıyor onunla ilgili ama.